Pozitif ayrışan sektörlere bak. 1 numara sigorta. %69 getiri. Dolar bazlı. 2 numara banka. %67 getiri. Ana endekslerden konuşuyorum. 3 numara bilişim endeksi. Pardon, iletişim endeksi. İletişim endeksinde ne var?
Telekom, Turkcell.
Telekom'la Turkcell var. %53 getiri. %53 mükemmel bir getiri. 10 sene geri kalmıştı. Tam 10 sene Turkcell ve TTCom piyasanın en kötü sektörüydü iletişim.
Gitmiyor.
Bu sene majör geri dönüş. 4 numara holdingler. Holdinglerin de zaten %60'ı Koç ve Sabancı, iki tane hisse.
Bank.
Onlar da %46. Bunlar ne? Piyasadan %10 ve daha yukarı pozitif ayrışan 4 tane ana endeks sektör içinde.